Evet kardeşler, şimdi yine şiirimizi tabii ikiye ayırıyoruz biz sohbetlerimizde. Birinde yine Şemseddin Yeşil Hazretlerinden okuduk. İkinci bölümde de inşallah sizlere yine Divan-ı Yunusi'den 3-5 şiir takdim edeceğim. Tabii ona başlamadan önce şöyle bir şiir takdim etmeyi düşünüyorum. Ne için hep aşk, aşk diyoruz? Biraz önce zaten o anlattı değil mi aşkı? Aşk şarabı olmadan Cenab-ı Hakk'a vasıl olunamayacağını söyledi Şemseddin Yeşil Hazretleri. Ve dolayısıyla biz de onun üzerinde çok duruyoruz ki o minvalde yazılan bir şiiri size takdim edeceğim. Ne için aşk, ne için aşk bakın. Bizim yolumuz aşka. Bizim yolumuz aşka. Aklı olan gelmesin. Bizim yolumuz aşka. Yabancı olanlar bilmesin. Bizim yolumuz aşka. Demedi demeyin bak. Bu yolun dikeni çok. Geriye dönüş yok. Bizim yolumuz aşka. Nazeninler dönsün geri. Yani çok nazlıysa burada olmaz. Bura naz etme yeri değil, naz çekme yolu. Maşukun nazını çekeceksin burada. Nazeninler dönsün geri. Nazeninin yok yeri, er olan gelsin beri. Bizim yolumuz aşka. Aklı fikri atmışız. Aşkın lezzetini tatmışız. Aşkı dosta batmışız. Bizim yolumuz aşka. Geldik de bu cihane, aşk meyini kane kane, içeriz yane yane, bizim yolumuz aşka. Bilmeyiz kederi gam, çünkü sekeranız müdam. Çünkü daima sarhoşuz. Aşk ile aşka nidam, çağrışım, davetim aşk ile aşka, bizim yolumuz aşka. Kaydı cihan çekmeyiz, koşarız hep, sekmeyiz, gayrısına bakmayız. Bizim yolumuz aşka. Hal bile nedir sözüm, görmez gayrısını gözüm, doludur aşk ile özüm, bizim yolumuz aşka. Yunusi döner başım, dostun aşkıdır benim işim, oluptur didar düşüm, bir tek düşüm var dostun didarını görmek. Gerek bu dünyada gerek ahirette onun cemalini seyretmek. Müştak olmak, aşık olmak ona. Bizim yolumuz aşka diyor arkadaşlar. Yani böyle bir girişten sonra bakın yolumuz, yolculuğumuz nereyeymiş? Güzel bilinsin ve aşkın kuralı, Hakkıyla tatbik edilsin. Ve şimdi ikinci şiirimizde de isterler diye bir başlık atmışız. İsterler. Bakalım ne istiyorlar aşk yolunda. Rahı aşkta insandan, yani aşk yolunda insandan bile heyecan isterler. Yani bu yolun şartı heyecanlı olacaksın. Heyecan. Gümrah olan canlardan, günahkar olan canlardan da tövbe ile pişman isterler. Sözün aslı bu vallah. Sözün aslı bu vallah. Komaz dilde gayrullah, gönülde Allah'ın dışında başka bir şey bırakmaz. La ilahe illallah kalpte her an isterler. Allah'ı tevhid etmeyi, kalbini tevhidin boyasıyla boyamanı her an isterler. Bir dakika, bir saat, 3 saat, 5 saat değil. Her an ehli tevhid olmanı isterler. Olup mustakim yolda, ahseni takvim halde, ilmi irfan gönülde, canda ihsan isterler. İhsan neydi? Siz Allah'ı göremezsiniz diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Allah sizi daima görür vaziyettedir, murakıptır. Fakat görmüyorsanız da görüyormuşçasına hareket edin. O sizi gördüğünü bilin ve görüyormuş gibi davranın. İhsan bu diyor. Onu görüyormuşçasına. Terk eyleyip gafleti, bulup kalpte saffeti, hazmetmiş hakikati kamil insan isterler. Hakikati hazmeden bir insan istiyorlar arkadaşlar. Soyunup varlığından, kalıp şöylece uryan olmuş, dostu için kurban, böyle bir can isterler. Dostun yoluna kurban edecek canını bir tavır isterler. Ne bugün ne de yarından, ol Mevla kullarından, soracak hallerinden, ilmi irfan isterler. Yani bugününü yarınını sormayacak senin. Gençliğini, tamam Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyorlar, gençliğinden hesaba çekileceksin de esas gaye gençliğin değil, İlmi irfana ulaştın mı onu yoklayacaklar. Bunu soracaklar sana. Türlü türlü yollara, karma karış hallere, sevdim diyen dillere baştan bürhan isterler. Sevdim diyerek gideceksin ya, bir delilin olması lazım sevgine ait. Bir delil isterler senden. Ortaya delil koyacaksın. Neyini verdin? Sevgin için neyini verdin? Ne fedakarlıklarda bulundun? Bunu ispatlayacaksın.
Deyince acıtmayan, kalpleri incitmeyen, dervişlerin lebinden, dudaklarından, dillerinden tatlı sühan isterler, tatlı tatlı söz isterler. Gayrullah'a bakmayıp, riya, sim'a yapmayıp, kendini kuldan saklayıp, halini nihan isterler. Yani Allah'ın dışındaki varlıklara bakmadan, riyakarlığa gereksinim duymadan arkadaşlar, gösterişe gereksinim duymadan ve bütün hallerini Allah için yapıp Allah rızası için kendini insanlardan gizleyerek halini nihan, gizli olmasını isterler hallerden. Bu yol reklam yolu değil. Reklam televizyonda filmlerden sonra oluyor, başta oluyor neyse. Film oynamıyor ki burada, değil mi? Hakikat var burada, hakikat. Hakikati, hakikatli özlerin, gerçeğini sözlerin, meylini ol gözlerin dosta bakan isterler. Bu gözün meyli ancak dosta bakacak. Başkasına bakarsa diyor, bu gözü manadan kör ederler. Zahiri görür ama manadan kör ederler. Manayı göremez. Nefs ile şeytanı bak, kıldı düşman yüce hak, odu aşka atarak, aşk ateşine atarak nefsini yakan isterler. Zikredip ana ana, hu deyip döne döne, kül olup yana yana, ciğeri bir yan isterler. Kebap gibi bir ciğer istiyorlar. Allah aşkından, zikrullah'tan yanan bir gönül. Vuslatı talep kılan, çekip azab-ı hicran, Allah'a kavuşmayı isteyen ve ayrılık ateşiyle yanan hicran, gözyaşı kana dönen didede giryan isterler, gözde yaş isterler burada. Gözde yaş isterler. Dalıp aşkı ebhare, aşkın denizine, dalıp aşkı ebhare, dost, dost diye atıp nara, dalıp güzelliği yare, mesti hayran isterler. Dostun güzelliğine baktıkça hayran olacak bir mestlik. Yunusi der haleti, bulup özde halveti, kurbiyeti cenneti, yakınlığın cennetini burada girip seyran isterler. Cenab-ı Hak'la yakınlık kurup ve o yakınlık içerisinde de bir seyri temaşa etmeni isterler senden. O yakınlığı burada oluşturacaksın. Çünkü neden? O sana senden yakın olduğunu söylüyor. Sen uzak olursan çok, çok garip düşer bu iş. Koskoca Allah Celle Celaluhu gelmiş, yani tenezzül etmiş diyelim. Tenezzül etmiş gelmiş. Sana senden yakın olmuş. Sen aciz biçare kul, sen ondan uzaksın ya. Allah'lığıyla gelmiş sana.
Sen kulluğumla uzaksın. Kul olmana rağmen, beşer olmana rağmen uzaksın. Bu olmuyor işte. Allah bana geldiyse ben ona dünden gitmem lazım. Onun bana ihtiyacı yok, benim onun yakınına ihtiyacım var. Ama ben ayak diriyorum. Yok, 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 hayır. Olmaz diyorum, olmaz bu. İnatlaşıyorum arkadaşlar. Onun için Rabbimiz bizden bu istediklerini yerine getirme nasip etsin. Bunu şiir şeklinde Cenab-ı Hak ilham etmiş gönle, fakat isteyen o. Bakın bunları istiyor bizden. Ve şimdi ikinci şiirimiz kardeşler. İkinci şiirimiz. Rabbim inşallah hakikaten arkadaşlar yaşamayı nasip etsin ya. Yaşamak çok güzel aslında. Yaşayamamak çok kötü, yaşamak çok güzel ama tam ters algılanıyor. Yaşamak sanki zor da çok kötü bir şeymiş gibi, yaşamamak da böyle bir serbestiyet varmış gibi, bir güzellik varmış gibi algılanıyor ama yaşamak çok güzel ya. Rabbim nasip etsin. Evet, şimdi ikinci şiirimizde mana dolayım dersen. Koma imanı sözde, mana dolayım dersen. Bula gör hakkı özde, mana dolayım dersen. Kulak ver desen bana, kapat kapıyı şeytana, yönel sıdk ile Rahman'a, mana dolayım dersen. Hevayı nefisten et firar, nefsinin her tavrı zarar, hakikatte kıl karar, mana dolayım dersen. Kamilin şeyhe yetiş, dervişlerine katış, aşkın odu ile tutuş, mana dolayım dersen. Gölgeyi şeyh serindir, şeyhin gölgeliği serindir. İncitme pek narindir, dal gözlerine derindir, mana dolayım dersen. Çıkma şeyhinin sözünden, at nefsini özünden, ayrılma hiç izinden, mana dolayım dersen. Tene değil öze bak, şeyhindedir sırrı hak, görüntüyü sen bırak, mana dolayım dersen. Zahirine bakma diyor, hakikatine bak. Mevlana Hazretleri Şems'te ne gördü de yandı yakıldı acaba? Zahirinde var mıydı ki insanı yakacak bir ateş? Şems'in. Ama yaktı kavurdu Mevlana'yı değil mi? Handım, yandım, piştim dedirtti Mevlana'ya. Neydi o yakan acaba? Dışından baktığın zaman senin benim gibi insandı Şems. Ama içine bakınca demek ki yakıcı bir nesne var onda. Yakıcı bir aşk vardı onda bakın. Zahire bakma.
Bak gözündeki sırra, gözündeki sırra, dal ruhundaki nura, er Musa gibi Tur'a, mana dolayım dersen. Musa gibi Tur Dağı'na ereceksin. Ve kimin şeyhinin gönül dağına varacaksın. Tur Dağı'na varacaksın şeyhinin. Ve oradan inni enallah sesini duyacaksın. Ben senin Allah'ınım. Ey Musa, sesini duyacaksın şeyhinden. Yansıyan safi nurdur. Görmeyen onu kördür. Ruhunu ruhuna erdir. Mana dolayım dersen. Ol azimkar hevesle, tut nefsini kafeste, can kuşunu iyi besle. Mana dolayım dersen. Nefsini zikirle yak, eyle gönlünü berrak, işini Allah'a bırak. Mana dolayım dersen. Dervişlere yoldaş ol, ilmi mana ile dol, bahri hakikate dal, hakikat denizine dal, mana dolayım dersen. Çık gitsin sen aradan, geliversin yaradan, iç aşk denilen cür'adan, mana dolayım dersen. Aşk muhabbet ile doy, ilmi irfanı gönle koy, aşkın nidasını duy, mana dolayım dersen. Etti de ilhamı hak, gel Yunusi sundum bak, aşktır bu oku sebak, mana dolayım dersen. Aşkın dersini oku, bu aşktan bir derstir diyor. İnşallah Rabbimiz bu dersi güzel okumayı nasip eylesin. Güzel güzel aşka talebeler eylesin bize. Şimdi bu son şiirimizi de okuyup bugün de dersimizi kapatıyorum. Her şiirim dürdane. Her şiirim dürdane, inci tanesi demek. Aşinasıyım dostun ben, anlamaz beni zamane. Hayranıyım, mestiyim hem, değilim şöyle bigane. Ben yabancı değilim dosta diyor, bigane değilim. Sunduğundan bezmi elest, bezmi elestte sunduğundan. Kadehi aşkı yar eliyle, dem-i elestüden beri eyledi beni divane. Elestüden beri şaşkın geldim, divane geldim. Ta o zaman ikram etmiş edeceğine. Ahı enin daim zarım, aşk muhabbettir gülzarım, baktığında o gün yarım, oldum sakini meyhane. Alev alev yanar özüm, cemalini arar gözüm, dosttan gayrı yoktur sözüm, eyledi aşkı pervane. Dostumdan haber sorarım, kalmadı sabrı kararım, gitmeye sebep ararım, meylim daima canane.
Muhabbete derin daldım. Kokusunu gülden aldım. Bülbülünü canın saldım. Ötsün diye gülistane. Canın bülbülünü saldım diyor. Aşkın gül bahçesine. Orada ötsün diye. Anlayıp ve dahi sezdim. Gülü gülistanda gezdim. Aşkından çok gazel yazdım. Her bir şiirim dürdane. Etmem gayrı burada karar. Gönlüm maşukunu arar. Bilmem ne kar ne de zarar. Geldim aşk için cihane. Aşkı galebe çaldı coştum. Meydanına aşkın koştum. Gördüğüme cümle şaştım. Verdim canımı kurbane. Doldu taştı aşkı badem. Bastım aşka yine kadem. Oldum Mansur gibi madem. Koydum başımı meydana. Madem ki Hallacı Mansur gibi oldum, bu meydana başımı koydum diyor. Gafilane yoktur sözüm, gafilane yoktur sözüm, sırrı hakla doldu özüm, fazla söze yoktur lüzum, talipsen gir bu kervane. Bu kervana gel diyor talipsen dosta. Geçmez burada kelime söz, gitti kabuk, kaldı be öz, yana yana olduk biz köz, aşktır bizim asitane, bizim dergah, aşkın dergahı. Yunus'u bak bugün açtım, sırrı hikmeti cümle saçtım, gizli iken özümdeki hak, çıkardım bugün meydana. Rabbim görmeyi nasip etsin, yaşamayı nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.